Arkadaşlar herkese selamlar. Bu videomuzda Türk Fiat 640 hakkında teknik özellikler hakkında birkaç bilgi vereceğiz ve bu traktörü size tanıtacağız. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın diyerek videomuza başlıyoruz. Türk Fiat 640. Bu traktör Fiat İtalya lisansı ile ülkemizde Türk Fiat tarafından üretildi. İnternetten edindiğim bilgilere göre bu traktör 1973 ile 1978 yılları arasında sadece 5 sene, yani 5 sene gibi bir aralıkta üretildi. Fakat ülkemizde çok sevildi, çok tutuldu ve çok kullanıldı. Bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi bu traktörün ülkemizde üretilmiş olması. Ülkemizde Türk Traktör tarafından üretildi. Türk Fiat markası ile. Bu traktör iki versiyonu mevcut. Tek çeker olan, yani arkadan çekişli olan versiyonu ve 4 çeker versiyonu olan Fiat 640 DT modeli. Ülkemizde 640 DT modeli, yani 4 çeker olan versiyonu üretilmedi. Ama ülkemizde 4 çeker versiyonları mevcut. Yurt dışından alınan traktörler de bu şekilde orijinal fabrika çıkışlı 4 çekeri bulmak mümkün diyelim ve traktörün teknik özelliklerine başlayalım. Traktörün teknik özelliklerine başlamadan önce bir çalıştıralım ve sesini duyalım. Traktörde Fiat 3,5 litre 4 silindirlik Fiat motor mevcut. Traktörden adından da anlaşılacağı gibi 640 modeli olması da buradan geliyor. 64 beygirlik bir motora sahip. Traktörün yakıt deposu net olarak 54.1 litre yakıt kapasitesi alıyor. Traktörün vites sistemi 8 ileri ve 2 geri bir transmisyon diye adlandırılan, yani vites sistemi mevcuttur. Şimdi gelin bir de traktörün ağırlıklarını inceleyelim. Çünkü bir traktör alırken tabii ki de işte ne kadar kullanılmış, az mı kullanılmış, temiz mi, motoru rektifiye edilmiş mi gibi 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 çalışma saati doğru olanı bulmak, hatta çalışıyor olanı bulmak bile mesele iken traktörün ağırlıkları da alıcılar tarafından incelenmekte. Traktörün azami yüklü ağırlığı 2420 kilo.
Bu arada bu bilgileri traktörün orijinal broşüründen aldım. Bunun da özellikle altını çizerek belirtmek istedim. Traktörün net ağırlığı 2130 kilogram. Traktörün arka dingil boş ağırlığı 1300 kilogram. Traktörün ön dingil ağırlığı 900 kilo. Arka dingil ağırlığı ise 1520 kilo. Az önce de belirttiğim gibi traktör ülkemizde çok fazla kullanılan traktörlerden bir tanesi. Ben bile etrafımda çok fazla demesem de hani sıklıkla bu traktörü görüyorum ve hala ülkemizde bu traktör yaygınlıkla kullanılmakta. Traktörü kullananlardan yani hep bir olumlu geri dönüş ya da nasıl söyleyeyim hani hep bir traktör öven cümleler duyabilirsiniz. Biz de istiyoruz ki bu traktör söylemeden önce geçeyim. Kimimizin çocukluğundan, kimimizin eski hatıraları hatırlatmasından, kimimizin yıllarca tarlamızı işlemesiyle, çift sürerek, römorkuyla vesaire tarlamızın tüm zahmetine katlanmasından dolayı bir gönül bağı kurduğunu ben açıkçası öyle olduğunu düşünüyorum bu traktörü kullananlar. Tabii ki diğer traktör sahipleri de var ama bu traktörde de bunun mümkün olduğunu anlıyorum, hissedebiliyorum. Siz de bu videonun altına traktör hakkındaki düşüncelerinizi kullandıysanız nasıl, sürüşü nasıl, işte vesaire gibi almayı düşünenlere bir fikir sunması açısından anılarınız varsa anılarınızı anlatarak yorumlarınızı bekliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.